Hepinize tekrar merhaba. Bu videoda sulu çözeltiler ve kimyasal denge konusunun son kısmını işleyeceğiz. K asit ve K bazı işleyeceğiz aslında. Başlayalım. İçerik şu şekilde olacak. Asit ve bazların iyonlaşma sabitine bakacağız. Daha sonra bu baz, asit ve bazlar konjüge olursa iyonlaşma sabitleri arasındaki ilişki nasıl olur buna bakacağız. En sonunda zayıf asitlerde hidronyum derişimi, aynı zamanda zayıf bazlarda hidroksit derişimi hızlıca nasıl bulunur buna bakacağız. Şimdi asit bazlarda iyonlaşma sabitine bakalım. Zayıf asit bazların iyonlaşma reaksiyonlarındaki denge sabitlerine K A, eğer hani bazsa da K B diyoruz. Şimdi şöyle, bu örnekten direkt bakabiliriz. Nitröz asit vermiş. Bunu suyla koyduğunuzda hidronyum veriyor. Açıkça bir asit reaksiyonu. Buna K A diyoruz. Bildiğimiz gibi, yani son üç videodur yaptığımız gibi ürünler bölü girenler diyoruz. Aslında burada H iki O da var. Ama biliyorsunuz ki H iki O'nun derişimi sabit kalıyor. Bu yüzden bunu karşıya çarpım olarak atıyoruz. Ve bu artık K A'ya dönüşmüş oluyor. Aynısını baz için yaparsak baz olduğunu nereden anlıyoruz? İşte hidroksit vermiş, proton almış. Bu yüzden K baz diyoruz buna. Burada K A'ydı. Yine aynısını yapıyoruz. Ürünler bölü girenler. Şimdi bu K A ve K B değerlerinin şöyle bir özelliği daha var. O asidin ne kadar kuvvetli olduğunu bize anlatabiliyor. K A değeri ne kadar büyükse biz o asidin o kadar kuvvetli bir asit olduğunu anlıyoruz aslında. Aynı şey baz için de geçerli. Burada dediğim gibi K suda yaptığımız gibi H iki O sabit olduğu için karşıya atılıyor. Çünkü zayıf asit veya zayıf bazdan gelen iyonların oluşturacağı su anlamlı miktarda değil. Yani suyun derişimi değişmeyecek. Ne olursa olsun. Değişse bile çok çok az değişecek. Bu yüzden biz onu sabit bir sayı gibi kabul edebiliyoruz. Şimdi konjüge asit baz olduğu zaman işler nasıl değişiyor? Şu şekilde artık K suyu kullanabilmeye başlıyoruz. Öncelikle şey hatırlayalım. K su dediğimiz neydi? Hidronyum ve hidroksit iyonlarının çarpımıydı. Ve genelde yani yirmi beş santigrat derecede on üzeri eksi on dörde eşitti. Şimdi hemen örnek yapalım. Amonyağın suyla reaksiyonunu düşünün. Amonyak bir baz olduğu için hidroksit çıkaracak. K B'si bunun ne? İşte hani ürünler bölü girenler dediğimiz gibi. Peki bunun konjüge bazı ne? Amonyağın konjüge bazı N H dört aslında. Şimdi N H dördü de şurada alıp suyla reaksiyona sokarsak bu sefer de bize aslında amonyak vermiş olacak. Buradan anlayabiliriz ki amonyak, yani N H üç ve N H dört birbirinin konjüge asit ve bazı diyebiliriz. Şimdi şöyle bir iddia var. Bir asidin iyonlaşma sabitiyle o asitin konjüge bazının iyonlaşma sabitini çarparsanız, yani K A çarpı K B yaparsanız sonucun K suya eşit olduğu iddia ediliyor. Hemen bunu şöyle kanıtlayabiliriz. K A değerimiz burada, K B değerimiz burada bu örnek için. Farkındaysanız N H dörtler birbirini götürüyor, N H üçler de birbirini götürüyor ve günün sonunda H üç O çarpı O H elimizde kalıyor ve biz bunun aslında K su olduğunu biliyorduk. O yüzden gerçekten de bu doğruymuş. Yani K su eşittir K A çarpı K B'ymiş. Ama önemli olan bu K A ve K B'nin birbirlerinin konjügesi olan asit ve bazların denge sabitleri olması. Yani rastgele K A ile rastgele bir K B'yi birbirleriyle çarpmıyoruz. Aynı zamanda yine eski videolardan bir tanesinde bahsetmiştim. Bir asit ne kadar kuvvetliyse o asitin konjüge bazı o kadar zayıf bir baz oluyordu. Bunu buradan sayısal olarak da görebiliyoruz. K su dediğimiz şey on üzeri eksi on dört gibi bir şeydi hatırlarsanız. Yani sabit bir sayıydı. Buradan K A ne kadar artarsa K B'nin o kadar azaldığını görebiliriz. Bu bir çarpım işlemi olduğu için biri azalıyorsa birinin artması gerekiyor. Yani buradan ne anlıyoruz? Bir asit ne kadar kuvvetli bir asitse onun konjüge bazı o kadar da zayıf bir bazmış. Bunu direkt sayısal olarak da kanıtlayabilmiş oluyoruz.
Şimdi çok basit bir örnek bakalım. Ne demiş? Aşağıdaki denge reaksiyonu için K B değeri nedir demiş. Şimdi bunun denge K B olduğunu biliyoruz aslında biz. Çünkü baz bu açıkça. Çünkü hidroksit çıkmış. Nasıl yazarız? O H yazarız. O H'ın derişimi yani ürünler bölü girenleri yazarız. Bize parantez içinde ne vermiş? K A vermiş. Şimdi direkt aslında ezbere şey de yapabiliriz. K su eşittir K A çarpı K B diyebiliriz. Ama bunun buradan geldiğine emin olalım. Bunların konjüge asit ve baz olduğuna emin olalım. Şöyle yapabiliriz. Bu reaksiyonu direkt yazalım. Sorudaki her şeyi unutup sadece bunu yazalım. Bunu suyla ortama koyarsam bunun bir asit reaksiyonu olduğunu biliyorum. K A oluyor. Farkındaysanız buradan çıkan H C N'yi suyla sokarsanız buradan da C N geliyor. Yani gerçekten birbirlerinin konjüge asit ve bazları bunlar. Aynı zamanda bunun K A'sını da şöyle yazabiliriz. Şimdi bu K A ve K B değerini birbirleri çarparsam gerçekten K su geliyor mu diye bir bakalım. Asla bunları yapmanıza gerek yok normalde. Şu an sadece bir kere daha <laughs> kanıt olsun diye yapıyorum. Önce K B'yi yazdım. Şimdi K A'yı yazacağım. H C N'ler birbirini götürdü farkındaysanız. C N'ler de birbirini götürdü. Gerçekten sadece H üç O ve O H kaldı. Biz bunun K su olduğunu biliyoruz. İşte şimdi bu eşittir K A çarpı K B diyebiliriz. Kanıtladık bile. K A'yı biliyorduk. Soruda verdi. altı virgül iki çarpı on üzeri eksi on. K suyu sorularda vermez. on üzeri eksi on dört ama bunu biliyoruz. Buradan K B'yi çekersek K bazın bir virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi beş olduğunu bulabiliriz. Şimdi zayıf asitlerde hidronyum derişimi bulmaya ve işte ihmallere bakacağız. Şimdi öncelikle burada yazdığım reaksiyona bakalım. Burada H A dediğim şey benim aslında bir asit. A asitin A'sı, H de vereceği bir hidrojen gibi düşünebilirsiniz. Böyle sembolik bir gösterim. Şimdi bunu suyla ortama koyduğunuz zaman ne olacak? Artık o bir protonun yanındaki şey her neyse o eksi yüklü bir şekilde çıkacak ve yanındaki de hidronyum olarak çıkacak. Şimdi biz bunun, bu asitin ilk derişimine A diyelim. Yani analitik derişimine. Burada C ile gösteriyorduk. Bunu öğrenseniz iyi olur. Çünkü sürekli böyle A, A demeyecekler size. C diye verebilirler. Ya da hani daha bilimsel bir dille iletişim kurmak her zaman daha iyidir tabii. O yüzden e, bunun analitik derişimi olduğunu bilin. Bundan işte denge koyduğunuz zaman X miktar azalıyor. Karşıdakilerde X miktar oluşuyor gibi düşünün. Günün sonunda bizim ana asidimizden A eksi X miktarda, diğerlerinden de X miktarda elimizde kalıyor. Bunları şöyle kenara yazdım. Farkındaysanız konjüge bazıyla hidronyum miktarı eşit. Şimdi K A dediğimiz şey neydi? Ürünler bölü girenler, yani X çarpı X bölü A eksi X diyebiliriz. X'lerin ikisine de H üç O diyebiliriz aslında. Yani aslında burada konjüge baz çarpı H üç O burada yaşanan şey.
Ama ikisi birbirine eşit olduğu için, yani x kare olduğu için burası zaten ikisine de H üç O cinsinden yazabiliriz. Çünkü genelde pH'e ulaşmamız gerekir. Bu yüzden her şeyi olabildiğince H üç O cinsine dönüştürmek genelde bizim için en faydalısı olur. Bu yüzden her şeyi H üç O cinsinden dönüştürmeye çalışıyorum. A yerine de hani daha bilimsel bir dilde olsun diye asidin analitik konsantrasyonu yazıyorum. Eksi yine hidronyum yazıyorum. Şimdi asit çok zayıfsa bunu, bu ihmal etme olayını K Ç Ç'de de yaptık hatırlıyorsanız ama burada biraz daha işler değişecek. Asit çok zayıfsa asitin çok zayıf olduğunu nasıl anlayabiliriz? K A'nın çok küçük olmasından anlayabiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şu paydadaki A eksi X işlemindeki X'i ihmal edebiliriz. Çünkü bu X nereden geliyor? Hidronyumdan geliyor aslında. K A çok düşükse bu çok zayıf bir asittir demektir ve H üç O çok çok az oluşuyor demektir. Bu yüzden A'nın yanında neredeyse bir hiç demektir. Bu çıkarma işlemindeki X'i ihmal edebiliriz demektir. Yani A eksi X neredeyse A'ya eşitse X'i ihmal edebiliriz diyoruz. Şimdi X'i ihmal edip edemeyeceğimizi nasıl anlayacağız? Çünkü tamamen vibe'ına bakıp anlayacak halimiz yok. İki tane yöntem var aslında. Bu zayıflık testi dediğim şey aslında en doğru olan, baz alınması gereken bağıl hatayı çünkü bize söyleyen bir yöntem. Analitik konsantrasyonu o asitin K A'sına böldüğümüz zaman. Analitik konsantrasyon neydi? Bunu tek, ben ilk derste bunu gördüğüm zaman hiç anlamamıştım. Böyle C'yi görünce korkuyordum <laughs> direkt, ne oluyor ya bu C ne diye anlamamıştım. C dediğim şey, tekrar ediyorum. İlk videolarda yine söylemiştim ama analitik konsantrasyon. Yani ortama ilk koyduğumuz, her şeyin anası diye anlatmıştım hatta. Şey, yani A demiştik buraya. Genelde sorularda verdiği derişim A olur. İşte der ki işte A miktarında şu asitten ortama koyuyorum. İşte K A'sı nedir gibi sorular sorar. Bu yüzden bu şekilde analitik konsantrasyonu onun K A'sına böleriz. Ve çıkan sonuç binden büyükse bu demektir ki gerçekten oluşacak olan hidronyum iyonu çok çok küçük ve kesinlikle ihmal edebilirsin der. Ve bunun hata oranı bize yaklaşık yüzde bir virgül beş gibi bir şey gelir. Bu logaritma ile bulunan bir şey. O, o kadar onun detayına girmeyeceğim. Sadece bu oran eğer binden büyükse hatanın yüzde bir buçuk civarı olduğu ve kesinlikle kabul edilebilir bir hata olduğunu bilin. Eğer yüzden büyükse de hatanın yüzde beşlere çıktığını bilin. Genelde analitik kimyada hatalar yüzde beşin üstüne geçmemeye çalışırız. Ama hani en kötü yüzde ondur. yüzde onun üstüne kesinlikle çıkmayız. Eğer böyleyse çok kısa şu yol var. Şu üstte bulduğumuz formülden, hani bu K eşittir K A'dan düzenlemeyi yaparsak bu H üç O'yu ihmal edip H üç O'nun derişimini kök içinde K A çarpı analitik konsantrasyon bulabiliriz. Zaten bu formül buradan çıkmış şey. Ne ihmal ettik diyelim. Analitik konsantrasyonu karşına yatın. K A çarpı C H A geliyor. Eşittir H üç O'nun karesi zaten. Kökünü alıyorsunuz. Valla buradaki formül geldi zaten size. O yüzden böyle. Aynı şey hidroksit için de geçerli. Sadece burada K B ile çarpıyorsunuz. Aynı zamanda bazın analitik konsantrasyonuyla çarpıyorsunuz. Dediğim gibi bunun binden büyük olması bizim istediğimiz şey. Ama yüzden büyük olduğu senaryolarda da kabul edebiliyoruz. Ama yüzden düşükse artık hata oranı inanılmaz artmaya başlıyor. Bu yüzden yüzden küçük şeyleri artık kabul etmeyebiliriz. Aynı zamanda şeye de bakabiliriz. İkinci bir test. Buna da hani ihmal edebilir miyiz diye bakabiliriz ama bunların bize verdiği hata oranları genelde farklı oluyor. O yüzden birinciyi baz almanız her zaman daha iyidir ama genelde birbirleri paralel olurlar zaten. Bu gelen hidronyumun konsantrasyonunu Analitik konsantrasyona bölüp yüzle çarparsınız ve yüzde kaç olduğunu bulursunuz hatanın. yüzde beşten düşük olması bizim istediğimiz şeydir. Ama bazen yüzde ondan düşükleri de kabul ediyoruz. İşte mesela burada okey çıkıyordur ama ikinci testte yüzde altı, yüzde yedi falan çıkıyordur. Biz onu yine de kabul ederiz. O yüzden burada yüzde beş ya da yüzde on gibi bir şey diyoruz. Eğer peki ihmal edemiyorsak ne yapacağız? O zaman paşa paşa ikinci dereceden denklem çözeceğiz. Onu ne yapacağız? Yani şuradaki H üç O'yu ihmal edemiyoruz demek bu. Bunu işte karşıya atacağız. Sonra H üç O'ya x diyeceğiz daha kolay çözmek için. İşte ne gelecek? X kare eşit K A çarpı x falan. Böyle şeyler gelecek. İleride bir tane böyle soru var. Çözeceğim, göreceğiz. Şimdi ne demiş? sıfır virgül on iki molar nitröz asit çözeltisindeki hidronyum derişimi nedir diye sormuş. Öncelikle nitröz asit denge reaksiyonunu yazalım. Nitröz asit H N O iki. Bunu suyla ortama koyalım. Bunun asit olduğunu biliyoruz adı üstünde. Bu yüzden H üç O çıkaracak, hidronyum çıkaracak bize. Ve yanında da N O iki eksi çıkaracak. Farkındaysanız yükler eksi artı nötr. Solda da zaten nötrdü. Arada böyle çekleyin reaksiyon doğru mu yazdım diye. Ne demişti? sıfır virgül yüz yirmi molar nitröz asit varmış. Bundan x miktar çıkacak. Bunlardan x x oluşacak. sıfır virgül on iki eksi x, x, x diyebiliriz. Şimdi K değerimizi vermiş bize direkt. K dediğimiz şey zaten x kare bölü sıfır virgül on iki eksi x'ti. Bunu daha bilimsel bir dille yazacağım. Çünkü ileride bu işler karışacak. Her şeye x, y, z bir şeyler derseniz işin içinden çıkmak biraz daha zor olacak. Ve birbirine bir şeyleri eşitlediğimiz de olacak. O yüzden aynı zamanda şöyle yazarak da çözeceğim. H üç O'nun karesi yazacağım. Çünkü N O iki yazmamın bir anlamı yok. Bu soruda hidronyum derişimini istemiş. O yüzden N O ikileri karıştırmaya gerek yok. Her şeyi dönüştürebildiğim kadar hidronyuma dönüştürsem benim için en iyisi olur. sıfır virgül on iki eksi yine hidronyumun derişimi diyeceğim. Bunun yedi virgül bir çarpı on üzeri eksi dört olduğunu söylemişti bize. Ben bu iş, bu matematiksel işlemi ikinci dereceden denklemle çözmek istemiyorum açıkçası. Kimse de istemez büyük ihtimal. O yüzden önce şunu bir ihmal ettim, senaryoyu düşüneceğim. Ne yaparız? sıfır virgül on ikiyi karşıya atarım. yedi virgül bir ile çarparım. yedi virgül bir çarpı on üzeri eksi dört ile çarparım. Ve buna derim ki bu H üç O'nun derişiminin karesidir. Aynı zamanda direkt şey, şey formülü geliyor aslında. Buna formül demeye dilim bile varmıyor gerçekten. Çünkü bildiğimiz dümdüz işlemde yaptığımız şey. Sadece analitik konsantrasyon ne olduğunu anlamak için bile bu formülü öğrenmek yeter bu arada. Farkındaysanız zaten bunlar birebir aynı şeyler geldi. İki tarafın kökünü alırsak zaten burada yazan şey bu analitik konsantrasyon, bu da K A zaten birebir aynı bu yazdığım şeyler. Bu işlemi yaparsam buradan hidronyum iyonu dokuz virgül iki çarpı on üzeri eksi üç çıkar. Şimdi ben bunu ihmal ettim ama iyi mi yaptım diye bakalım. Hangi toplama işleminde ihmal etmiştim? Şöyle bir çizgi çekeceğim şuraya. sıfır virgül on iki eksi H üç O'daki derişimi ben ihmal ettim aslında hatırlıyorsanız.
Bu yüzden sıfır virgül on ikinin çok çok daha büyük olduğunu düşünüyoruz biz dokuz virgül iki çarpı on üzeri eksi üçten. Ama bu tam görebildiğimiz bir şey değil çünkü bunu zaten bir virgül şuraya alsanız sıfır virgül doksan iki deseniz on üzeri eksi iki deseniz yani böyle inanılmaz uzakta değiller birbirinden. Bu yüzden ben tam anlayamayabiliyorum. Hemen analitik konsantrasyon bölü K A yapıp bunun binden ne kadar büyük olduğunu veya yüzden ne kadar büyük olduğunu bakabiliriz. Bizim analitik konsantrasyonumuz sıfır virgül on iki idi. Yani soruda verdiği ilk koyduğumuz. K A'mız da neydi? yedi virgül bir çarpı on üzeri eksi dört. Buradan bize yüz yetmiş gibi bir şey geliyor. Şimdi binden daha büyük değil, o yüzden gönül rahatlığıyla kabul ederiz demiyorum. Ama yüzden büyük. Bu yüzden hata oranı yüzde dört civarı bir şey. Ve biz bunu kabul ederiz aslında. Çünkü yüzde beşten küçük. Dediğim gibi içimiz çok rahat bir şekilde kabul etmeyiz ama günün sonunda <laughs> kabul ederiz. Eğer gerçekten çok çok daha hassas bir işlem yapıyorsak da gider bunu ikinci dereceden denklem gibi çözebiliriz. Eğer sınavda gerçekten böyle dört veya yüzde dörtten daha büyük bir hata gibi bir şey geliyorsa içiniz rahat olsun diye isterseniz iki türlü de çözün. Bunu çözün. Daha sonra şuraya bunu yazın. Deyin ki işte hata yüzde dört gibi. O yüzden ihmal edilebilir de edilmeyebilir de. Eğer ihmal ediliyorsa sonuç budur. Eğer ihmal edilmiyorsa diye de aşağı gelip ikinci dereceden denklemi de çözebilirsiniz. Hatta hocanız bence bu kadar titiz bir sınav çıkardığınız için sizi takdir bile edebilir bence. <laughs> Şimdi ikinci soruya bakalım. sıfır virgül sıfır bir sodyum hipoklorit çözeltisinin hidroksit iyonu derişimi ne hesaplayınız diye sormuş. Sodyum veya işte klor, potasyum gibi şeyler gördüğümüz zaman, yani bir A ya da yedi A grubu şeyleri gördüğümüz zaman bunların hemen tuz olduğunu ve pat diye ayrılacaklarını söyleyebiliriz. Çünkü bunların ya bir elektronu var ya yedi elektronu var. Yani ya bir ellerindeki o bir elektronu vermek için her şeyi yapacaklar ya da ellerine bir elektron daha almak için her şeyi yapacaklar. Bu yüzden uygun bir ortam gördükleri an tamamen kuvvetli bir şekilde birbirlerinden ayrılacaklar. Bu yüzden sodyum gördüğümüz zaman genellikle sodyumu çat diye ayırıp kalanını da çat diye ayırabilirsiniz. sıfır virgül sıfır bir bu varken hepsi harcanacak. sıfır virgül sıfır bir bu oluşacak. Sodyuma ihtiyacımız yok bu soruda. Biz şununla devam edelim. Bunu suyla tepkimeye sokacağız. Ve bunun bir baz reaksiyonu olduğunu aslında hemen anlayabiliriz. Çünkü bu eksi yüklü zaten. O bir protonu almak isteyebilir. Yanında da su var. Suya göre kesin çok daha fazla ihtiyacı var o protona. O yüzden hemen alır ve hidroksit verir. Çünkü sudan bir tane proton aldı. Bu reaksiyona K B reaksiyonu diyebiliriz. Çünkü baz vermiş dediğimiz gibi. Şimdi bunun sıfır virgül sıfır bir olduğunu biliyorduk. Bundan x dönüşsün ikisine de. Yani sıfır virgül sıfır bir eksi x, x, x. Bunlar birbiriyle aynı. Bu yüzden K B'ye pay kısmına direkt x kare diyebilirim. Çünkü pay kısmına zaten bununla bunu çarpıyordum. Ama direkt x kare de diyebilirim. Ya da direkt daha iyisi hidroksitin karesi de diyebilirim. Aşağıya da C baz diyebilirim ya da C C L O diyebilirim. Eksi O H diyebilirim aslında. Ya da hani sıfır virgül sıfır bir eksi x gibi bir şey de diyebilirim. Şuraya da yazayım isterseniz.
Şimdi bize soruda K A değerini vermiş. Hemen buraya cuk diye atlayıp eşittir üç çarpı on üzeri eksi sekiz yazmayın. Çünkü bu K B'ydi farkındaysanız. Önce K B'yi bulmamız da gerekiyor. Şimdi K A çarpı K B'nin on üzeri eksi on dört yani K suya eşit olduğunu biliyorduk. Buradan K A'yı bize üç virgül on üzeri eksi sekiz vermişti. Yani K B'yi çekebiliriz. K B'de üç virgül üç çarpı on üzeri eksi yedi geliyormuş. Şimdi artık elimizde K B de var. Bu bazlı olan tepkimemiz de var. Sadece O H'ı bulmak kaldı. Öncelikle şuradaki işlemdeki O H'ı ihmal edebiliyor muyum ona bakacağım. Bunun için ne yapıyorduk? C baz, bazın analitik konsantrasyonu böyle K B deyip bunun işte binden büyük mü diye bakacağım. Analitik konsantrasyonumuz sıfır virgül sıfır birdi. Yani ilk koyduğumuz ana olan konsantrasyon. K B'yi de şimdi bulduk. üç virgül üç çarpı on üzeri eksi yedi. Buradan otuz binli bir şeyler geliyor. Yani binden gayet büyük. Ve işte bu O H'ın ihmal edilebileceğini kesinlikle söyleyebiliriz. O yüzden şu işlemi tekrar temize alıyorum. Son işlemdeyiz. üç virgül üç çarpı on üzeri eksi yedi eşittir O H'ın karesi bölü bazın analitik konsantrasyonu sıfır virgül sıfır bir yani. Buradan O H beş virgül sekiz çarpı on üzeri eksi beş molar gelir. Zaten bizden sorduğu şey bu sodyum hipoklorit çözeltisindeki hidroksit iyonuydu. Yani beş virgül sekiz çarpı on üzeri eksi beşti. Şimdi son örneğe bakalım. Bu örnekte bir anilin vermiş. iki çarpı on üzeri eksi dört molar anilin çözeltisindeki hidronyum iyonunun derişimi kaçtır diye sormuş. Burada da K A'sını vermiş. Öncelikle işte klor, sodyum, potasyum görünce ne yapıyorduk? Pat diye ayırıyorduk. Yani bu klorun pat diye ayrılacağını söyleyebiliriz. İsterseniz çok hızlı şuraya reaksiyonu da yazayım. Klor pat diye ayrıldı. Bu da artı yüklenmiş oldu. Farkındaysanız tek ok, yani ne girdiyse o çıkacak. Elimizde iki çarpı on üzeri eksi dört molar bu pozitif yüklü iyondan var. Zaten bize de bunun K A'sını vermişti. O yüzden şimdi hemen K A reaksiyonunu yazalım. Bunun bir asit olduğunu biliyoruz. O yüzden bir proton vereceğini de biliyoruz. Yükler solda artı bir, sağda artı bir farkındaysanız bunlar da doğru. Arada kendimi çekleyerek gidiyorum. iki çarpı on üzeri eksi dört girmişti. Bundan x miktar çıkacak, x oluşacak, x oluşacak. Yani her soruda aslında aynı şeyi yapıyoruz. Sadece hani bir asit çözdüm, bir baz çözdüm. Bir de şimdi ihmal edilemeyen çözeceğim. Spoiler olsun size ama. <laughs> Şimdi K'mızı artık kullanmaya başlayabiliriz. K A'mız neydi? X kare, yani hidronyumun karesi bölü A eksi X'ti. Yani analitik konsantrasyon eksi hidronyumdu. Bu hidronyumu ben ihmal etmek istiyorum. K'yı şuraya yazalım isterseniz. iki virgül elli bir çarpı on üzeri eksi beşmiş. Önce şunu ihmal edip bir çözeceğim. Buradan ne gelecek? H üç O'nun derişimi. Bir saattir uzun uzun çözüyorum, o yüzden şu an direkt şöyle yapacağım.
Buradan hidronyumun yedi virgül sıfır dokuz çarpı on üzeri eksi beş olduğunu buluruz. Eğer ihmal edersek. Şimdi ihmal edebilir miyiz testi yapalım. Hatırlarsanız analitik konsantrasyonu K A'sına bölüyorduk ve binden büyük mü diye bakıyorduk. Analitik konsantrasyonu iki çarpı on üzeri eksi dörttü. K A'mızı da iki virgül elli bir çarpı on üzeri eksi beş vermişti. Bunun cevabı yedi virgül dokuz gibi bir şey çıkıyor. Biz normalde bu eğer binden büyükse kabul ediyorduk. En kötü yüzden büyükse kabul ediyorduk. Bu yedi gibi bir şey. O yüzden bu değerler birbirine yakın diyebiliriz. Yani ihmal edilemez diyebiliriz. O yüzden şimdi paşa paşa ikinci dereceden denklem çözeceğiz. Ek bir sayfaya ihtiyacım var. Şimdi ikinci dereceden denklemi şunu ihmal etmeden çözeceğim. Yani H üç O'ya direkt e, hızlı yazabilmek için x diyeceğim. Şöyleymiş. X kare bölü analitik konsantrasyonumuz burada neydi? iki çarpı on üzeri eksi dörttü. Eksi x diyeceğim. Eşittir k'ydı. K'mız neydi? iki virgül elli bir çarpı on üzeri eksi beşti. Şimdi buradan şöyle diyebiliriz. Şunları toptan karşıya çarpım olarak atacağım. Yani x kare eşittir iki virgül elli bir çarpı on üzeri eksi beş çarpı iki çarpı on üzeri eksi dört. Daha sonra bu bir katsayı. Eksi olarak da iki virgül elli bir çarpı on üzeri eksi beş çarpı x diyebilirim. Bunları tek tarafta toplarsam hepsini karşıya alıyorum gibi düşünün. İkinci dereceden bilinmeyen denklemlerde ne yapıyorduk? Delta buluyorduk. Delta b kare eksi dört a c ile bulunuyordu. Daha sonra bu deltayı da kök bulurken şöyle kullanıyorduk. Eksi b artı eksi kök içinde delta bölü iki a diyorduk. Buradan b değerimiz şu, c değerimiz şu. Bu gerekli şeyleri yerine koyarsak eksi değil artı kullanacağız bu arada. Yani açıkça çünkü <laughs> eksi çıkmayacak molaritemiz. Buradan x'imiz beş virgül doksan dört çarpı on üzeri eksi beş çıkıyormuş. N x demiştik, hidronyum x demiştik. Soruda bizden zaten bunu istiyordu. Hidronyum iyonun derişimini istiyordu. Bu da buymuş. İhmal edemeyince de işte böyle uzun uzun böyle bir çözüm yapıyoruz. Yani yine çok göz korkmasına gerek yok. Matematik eğlencelidir ama biraz tabii uğraştırıcı. İhmal etmek çok daha tatlı geliyor insana. Sulu çözeltiler ve kimyasal denge konusu buraya kadardı. Bundan sonra tamponları işleyeceğiz. Aslında ikisi de Skoog kitabında aynı ünitede ama ben bunları böyle tamponlar ve denge sabitleri diye ikiye bölmek istedim. Denge sabitleri ve denge konusu bu kadardı. Tampon videolarında görüşmek üzere.